Görsel zeka ve dikkat geliştirme eğitimi. üç. En küçük gemi hangisi? Ters yöne uçan nerede? Yemek yiyebilen ve hareket edebilen hangisi? Hangisi yenebilir? İkizleri gösterin. En çok hangi kutuda kalem var? En büyük balon hangisi? Eşi olmayan ayakkabı hangisi? En çok hangi ağaçta elma var? En genç hangisi? Hangisini giyeriz? Hangi otobüs boş? Tekeri patlak olan hangisi? Aynı renkte olan yeşil balıkları gösterin. En üzgünün hangisi? Hangisi araba tekerleğine benziyor? Süt nerede? Sıraya uymayan hangisi? Oturan hangisi? Kutudakinin aynısını bulun. Yemek yiyebilen ve su içebilen hangisi? Hangisi nar? Hangi köpek daha çok mama yiyebilir? Kırmızı meyveleri bulun. En büyük ev hangisi?
Hangi masaya daha çok eşya konulabilir? Hangisi uçabilir? En fazla balık tutan hangisi? Sarı noktaları gösterin. Gece olun gökyüzünde hangisi olur? En yüksek hangisi? En uzun ok hangisi? En çok yağmuru hangi bulut saklar? Armut nerede? Aslan nerede? Kiraz nerede? En az kitap nerede? Ananas nerede? Kırmızıyı gösterin. En alttaki uçak hangisi? Zıplayan çocuk hangisi? Hangisiyle oynamamalıyız? Bir parmak nerede? Peki bir top nerede? Bu kıyafete uygun hava durumunu gösterin. Hangisi kırılmış? Eğitime destek için abone olmayı ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.